Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Elim ya.
Elin yağ.
Evet.
Yağlı yapıyoruz. Elimiz yağ. Ee, isim nedir dayıcığım?
Yavuz Kulpu.
Yavuz Kulpu.
Kulpu, evet.
Yavuz dayım yaş kaç?
Yaş altmış üç.
altmış üç ve burası Tokat'ta güzel bir yağlı fırını mı derler?
Evet, evet, evet.
Yağlı fırın derler.
Yağlı.
Devam bu işi mi yaptınız Yavuz hocam?
Çocukluktan beri bu işi yaptım.
Çocukluktan bu yana. O zaman en iyi yere geldik.
Evet.
Yani çocukluktan bu yana yağlı ve simit yapan ustanın yanındayız efendim.
Evet.
Tokat'tayız ve e, ben çok merak ediyorum. Eminim izleyiciler de merak ediyor. Çünkü birçok sitelerde Tokat yağlısı paylaşılıyor ve maalesef ki sadece bunu Tokat'ta yiyebiliyoruz.
Evet.
Türkiye'de Tokat'ta yiyebiliyoruz.
Evet, evet.
Başka maalesef hiçbir yerde yok.
Yok.
Nasıl oluyor bu Tokat yağlısı? Başlasın tarifimiz gelsin ustamdan.
Şu anda bunun hamurunu yoğurduk, çevirdik.
Bunu e, geceden yoğuruyorsunuz ustam.
Evet, dinleniyor bu.
Şu anda dinleniyor.
Evet. Tuz, un, maya yok bunda.
Maya yok.
Yok. Şimdi şu anda bunu ben merdaneleyeceğim. Ondan sonra aç, açılacak bunlar.
Merdane açacağız.
Evet, evet, evet.
Açacağız. Yani Tokat yağlısı nasıl açılıyor? Ne kadar ince açılıyor? Değerli ustamdan bir görelim ustam senden bunu.
Tabii, tabii.
Evet Yavuz ustam birinci aşamayı yaptık.
Evet.
Normal yumaklanmış hamurumuzu merdane ile açtık.
Bu da bu da ikinci aşama.
Bu ikinci aşama.
Evet.
Aa, bak evet ben onu soracaktım. Yağlar kat kat nasıl oluyor diyecektim ki şimdi sevgili arkadaşlara da gösterdim.
Evet.
Siz e, ikinci aşamayı yaparken e, Tokat yağlısı bir hikayesi var mı? Nasıl keşfedildi? Nasıl oldu Yavuz Ustam?
Vallahi bu eski ustaların dediğine göre vallahi Ermeni ustalar yapıyormuş bunu eski.
Öyle mi?
Evet.
Ermenilerden gelme.
Ermeniler, evet, evet. Ermeni ustalar yapıyormuş.
Siz babadan kalan bir sanat mı bu?
Babam, babam, babam ustamız ha.
Burada e, tereyağı veya margarin.
Yok, margarin.
Margarin yok. Yoksa bir tereyağlı olsa daha iyi olur değil mi ustam?
Tereyağı yok. Tereyağı tabii eskiden bu margarin yokken tereyağıyla yapıyormuşlar. O zaman margarin yokmuş.
İşte burası zor.
Ha.
Bence yani en zor kısım yağlının e, nasıl kat kat oluyor diyerek e, soran arkadaşlar var ya, biraz birazdan da göstereceğiz inşallah kat kat olacak.
Ha.
İşte kat kat katlandığından dolayı Yavuz Ustam birazdan o kat katlı halini göreceğiz.
Evet, tabii, tabii, tabii. Tabii.
Ne? Zor olmuyor mu? Makinesi yok mu Yavuz Ustam ya?
Ma makinesi,
Yani ben izlerken yoruldum böyle gerçekten.
makinesi olmaz bunun.
Evet, Yavuz Ustam hamur dinlendi. E, dinlendikten sonra tekrar ikinci aşamada tekrar açılıyor efendim Tokat yağlısı. İşte bu hale geliyor. E, bu hale geldikten sonra da kara fırına. Kara fırın mı denir Yavuz Ustam?
Kara fırın. Evet evet kara fırın.
Kara fırın.
Evet.
Ee, özelliği var mı bu fırınların?
Ya işte daban taş, taş fırın oluyor burası işte.
Taş fırın.
Taş fırın evet.
Taş fırınlarda pişiriyoruz efendim Tokat yağlısını.
Evet evet.
Ee, hem konuşalım hem devam edelim Yavuz Ustam.
Tabii.
Kaç fırın vardır Tokat ilimizde?
Vallahi otuz kırk tane vardır.
otuz kırk tane.
Vardır.
Yani e, her fırından kaç yağlı e, pişer diyelim, yapılır tahmini?
beş yüz, üç yüz, bin öyle çıkar ya.
Bin.
Bin tane.
Yani bin olsa, kırk fırın olsa kırk bin yağlı ee, sevgili izleyiciler.
Evet, evet, evet. Evet, evet.
Ee,
yirmi, yirmi beş bin, otuz bin olur yani. yirmi bin olur yani.
olur.
Simitle beraber falan.
Bu kiloları Tokat yağlısına mı bağlıyız Yavuz Ustam?
Tabii tabii, tabii tabii.
Öyle mi? Açık sözlü Yavuz Ustam benim.
Tabii. <laughs> Tabii.
Tabii ki diyor. Yani e, yağlı yiyip de kilo yapmaz diyenlere inanmayın kardeşim. Ne kadar yemeliyiz Yavuz Ustam ya? Tokat yağlısı bir, iki, üç.
Vallahi en fazla iki tane.
En fazla.
En fazla.
Bir tanesi az, üç tanesi çok.
Evet, doğru. Evet, evet.
Ama yolunuz Tokat'a düşerse sevgili dostlar, Yavuz Ustam diyor ki en fazla iki tane. Her şeyin fazlası zarar diyor. Efendim yağlarımız hazırlandı. Fırına attık. Birazdan da inşallah çıtır çıtır Yavuz Ustam'ın kınalı keklik yağlarını e, sizler için çekip e, sizler için de yiyeceğiz artık. Of of aman Allah'ım Yavuz Ustam. Tokatlıyız dediler, bol bol yağlı yediler. Efendim böyle miydi bu türkü? Böyle değildi ama biz artık değiştirdik. Tokatlıyız dediler, bol bol yağlı de yediler. Ee, kınalı keklik gibi. Ee, değerli ustam şöyle bir de
İsteğe göre altına kızarıyor yani.
öyle mi? Şu an altı kızarmamış durumda.
Tabii tabii.
Ee, sevgili dostlar, sevgili izleyiciler. Of. Evet, kınalı keklik gibi. Ee, Yavuz Ustam diyor ki isteğe e, bağlı. Normalde kızarmıyor alt tarafı ama pişik tabii ki pişik.
Tabii.
İsteğe, isteğe bağlı altında kızartıyoruz diyorlar. Evet. Çok talep oluyor mu ben altı üstü kızarsın isteyenler?
Tabii tabii. Tabii tabii. Genelde istiyorlar.
Genelde istiyorlar. Evet, evet işte kat kat Tokat yağlısı. Ee, tabii ki burada mütevazi olamayacağım. Bizim için yaptı değerli ustam. Öyle mi Yavuz Ustam?
<laughs>